Getir, Ersin. Ersin buraya. Tamam. Abi söyle o zaman, ne bileyim. O yapıyor burada bir kendine ekmek yok mu?
Ben diyorum ben. Ben diyorum valla. Ne diyorsun?
Ama hava ne var ya? Yemek ama
Hamide Hanım, buraya da mı geldiniz? Burada çekmeyeyim galiba ben size. Nazar diyecek size. Serkan nerede? Sen kimle geldin? Maşallah. Çocuklar?
Tamam, dar vakit çıkarız oraya. Emrullah ne tarafta mı? Baş taraf. Emrullah.
<laughs> O ne demek ya?
Bırak, bırak deme bana. Bana bırak deme.
Bak iyi dinle. Bak ne diyorsun diye.
Ha söyle.
Bak konuştur şunu.
Konuş ha.
Bak baştan başla.
Bakın arkadaşlar dedi, yemek her çeşitten 10 tabağa kadar isteyebilirsiniz.
Ha, kim demiş bunu de.
Kazanlarına et. 400 kilo ana işte bu. Köyün yaramaz şöyle şapkın kaldır görsün seni.
Ha. Tamam mı?
Allah razı olsun.
5 tabaka da et yiyebilirsiniz dedim.
İşte ha serbest.
5.
Ne zaman burada?
Ya Kuzuköy'de.
Ha bir davet yaptı. Bu gün öyle davet olmadı.
Sor bak. Ha.
E beni çağırmadın ya.
Böyle davet olmadı.
Sen o 10 sene geçti.
O zaman sen
Ha tamam, bir daha yap da bize çağır.
yapar yine yapar.
5. bayram gün buradasın.
Tamam <laughs> devam o zaman.
Davet var, sünnet var.
Kimi?
Benim ya.
Tamam.
Davet de var, sünnet de var.
<laughs> Tamam.
Tamam mı hocam?
Tamam. <laughs> Söyle.
Şu arkadaşa sor, nereden geldin diye.
Hayırlı günler bak. Bunu televizyona taşı, televizyona.
Hayır. Söyle. Bak şimdi konuş.
Bak bunda emeğe geçenlere Allah razı olsun. Bu geleneğe göreneğe devam ettiren. Kaç yıldır bilmiyorum.
Önce bir kendini tanıt bir, sonra bu hayır yemekleri kalksın diyorlar.
Önce
Mehmet Başkurt, Manisa Alaşehir.
Alaşehir'den geldin.
Evet.
Alaşehir'den geldim.
Buzköy'le bir bağlantın var mı?
Efendim?
Buzköy'le bağlantın var mı?
Buradan mı?
Evet.
Hiçbir bağlantısı yok.
Yok.
Bir duyduğu için genel
Demirci'de kızım var, öğretmen. Kargın Işıklar'da.
Öyle mi? Ha duydun da geldin.
Evet.
Ha ne güzel ya.
Demirci'den buraya nasip oldu, geldik.
Haberin nereden oldu bu köyde hayır olduğunu?
Komşumuz var, o söyledi.
Ha ne güzel.
İlan da yapıyorlar gerçi.
Ben Demirci Yaşam grubum var.
Evet.
Orada yayınlıyorum cuma günleri.
Ama çok sevdim bu geleneğe göreneği. Allah razı olsun.
Sizin oralarda yok mu?
Yok.
Yok oralarda yok.
Öyle mi? Tamam, ben bunu yayınlayacağım.
Yani bunu üst televizyona çıksa daha güzel olur böyle.
<laughs> Tamam.
Büyük bir kademe. Allah razı olsun. Bu geleneğe göreneğe devam ettirenler, emeğe geçenlerden. Allah razı olsun.
Alaşehir içinden mi?
Efendim?
Alaşehir'in içinden mi geldin?
Alaşehir, Ordu Malayaka benim kız var burada öğretmen. Onun yanına geldim.
Kargışılar'da.
Kargın Işıklara gidip geliyor. Toki'de kalıyor.
Ha tamam.
Toki'de kalıyor.
Kızın da geldi mi?
Evet. Kız gelmedi, yok.
Tamam. Ha sen geldin. Tamam.
Çok teşekkür ederim. Allah sağlık huzur versin.
Memnun oldum abi. <laughs>